Nepal'in orta bölgesindeki Pokhara'daki deprem Türkiye saatiyle 9.11'de meydana geldi. 7,9 büyüklüğündeki sarsıntının yerin 2 kilometre altında olduğu belirlendi. Nepalli yetkililer depremde ölü sayısının 688'e çıktığını açıkladı. Depremde çok sayıda bina yıkıldı. Yıkılan yapılardan biri de 19. yüzyıldan kalma Dahara Kulesi'ydi. Turistlerin kentin manzarasını görmek için çıktığı 62 metrelik kulenin enkazında 50 kişinin olduğu tahmin ediliyor. Depremin neden olduğu panikle binalardan atlayan çok sayıda kişi de çeşitli yerlerinden yaralandı. Deprem yollarda da derin çatlaklara yol açtı. Nepal İçişleri Bakanı başkent Katmandu ve çevresinde birçok binanın yıkıldığını ve kurtarma ekiplerinin enkaz altında kalanları kurtarmaya çalıştığını söyledi. Nepal'deki sarsıntı Hindistan ve Bangladeş'te de hissedildi. Bangladeş'te en az 2 kişi hayatını kaybetti. Everest Dağı'nda depremin ardından çığ düştü. Tırmanışta olan 8 dağcının çığ altında kalmış olabileceğinden endişe ediliyor.